Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 16 Ekim Perşembe. Radyo Kassel'den merhaba. Bakanlar Kurulu dün emeklilik yaşına ulaşanların çalışmaya devam etmeleri durumunda aylık 2000 euroya kadar olan gelirlerinin vergiden muaf tutulmasını öngören teşvik tasarısını kabul etti. Yasal emeklilik yaşına ulaşmasına rağmen çalışmaya devam edenler bundan böyle ayda 2000 euroya kadar vergi ödemeden ek gelir elde edebilecek. Bu özellikle deneyimli çalışanlar için daha uzun süre çalışmaya devam etmeleri ve böylece ekonomiye katkı sağlamaları adına bir teşvik oluşturmayı amaçlıyor. 1 Ocak itibariyle çalışmaya devam etmek isteyen diğer kişiler aktif rente uygulamasından vergi avantajı sağlayabilecek. Gelecek yılın 1 Ocağı'ndan itibaren çalışmaya devam etmek isteyenler aktif emeklilik, die aktif rente adı verilen sistem aracılığıyla vergi indiriminden yararlanabilecek. Tasarıya göre emeklilik yaşına ulaşmış olup gönüllü olarak çalışmaya devam edenler emeklilik maaşlarına ek olarak maaşlarından ayda 2000 euroya kadar olan kısmı vergiden muaf alacak. Aktif rente serbest meslek sahipleri, memurlar ve mini job çalışanları için geçerli değil. Ekonomi uzmanlarına göre uygulama Almanya'daki nitelikli iş gücü eksikliğini çözmek için tek başına yeterli değil. Bu uygulamanın etkisinin ne kadar büyük olacağı belirsiz. Ama bu sorun sadece yaşlı çalışanlarla çözülemez. Sol Parti ise düşük emekli maaşlarını eleştirdi. Şu anda yaşlı yoksulluğu giderek artıyor. Her geçen gün daha fazla insan emekli olmasına rağmen çalışmak zorunda kalıyor. Bunu keyif için değil, maddi zorunluluktan yapıyorlar. Aktif rente bunu ortadan kaldırmıyor. Bu yasa tasarısına göre bu uygulamadan yaklaşık 168 bin emekli yararlanacak. Değerli Bakanlar Kurulu tasarruf paketini onayladı ve hastane finansmanında kesintiye gitti. Yeşiller zikzak politikayı eleştirirken Sol Parti ilaç lobisine karşı önlem çağrısı yaptı. CDU, SPD koalisyon hükümeti üyeleri çarşamba günü Sağlık Bakanlığı'nın hazırladığı küçük tasarruf paketini kabul etti.
Bakan Nina Warken bu yolla özellikle hastanelerden 2 milyar euro tasarruf etmeyi planlıyor. Buna ek olarak sağlık sigortası kurumlarının idaresi ve araştırmayla dijitalleşmeye yönelik yenilik fonunda da bazı kesintiler yapılacak. Tüm bunlar sosyal sağlık sigortasında ortalama %3'lük ek prim oranını gelecek yıl için sabit tutmayı hedefliyor. Warken aynı gün yaptığı açıklamada şöyle dedi: Sözümüzü tuttuk. GKV'deki açık kapatıldı. Ancak Yeşiller Partisi'nden Dahmen karşı çıktı. Dahmen, Junge Welt'e yaptığı açıklamada tasarruf paketinin bir kandırmaca olduğunu ve GKV'nin gerçek açığını gizlediğini söyledi. Haklı da, çünkü Federal Sayıştay kısa süre önce yıllık 6 ile 8 milyar euro arasında yapısal bir bütçe açığı tespit etmişti. Bakanlığın hızlı müdahaleleri de tartışmalı. Geçen ay Bakanlar Kurulu anında dönüşüm maliyetleri adı altında altyapı ve iklim koruması için borçla finanse edilen özel fondan hastanelere 4 milyar euro ödeme kararı aldı. Sayıştay denetçileri bu ödemeyi hastane sektörüne gizli bir sübvansiyon olmakla eleştirmişti. Şimdi ise bu paranın yaklaşık yarısı geri alınacak çünkü gelecek yıl hasta tedavileri için daha düşük ücret talep edilmesine izin verilecek. Dahmen durumu şöyle özetliyor. Bu bir reform süreci değil, plansız bir zikzak politikası. Sol Parti'nin sağlık ekonomisi sözcüsü Gürpınar da benzer bir eleştiri yaptı. Warken'in hastaneler için kesinti listesi sunduğunu ancak ilaç endüstrisine dokunmadığını belirtti. Bu tasarruf değil, çıkar gruplarına hizmet eden bir politika. Eğer ilaç fiyatlarına dokunmuyorsa sorulması gereken soru şudur: Ülkeyi Bakanlar Kurulu mu yönetiyor yoksa ilaç lobisi mi? Zaten Sağlık ve Bakım Uzmanlar Kurulu da Mayıs ayında ilaç harcamalarındaki keskin artıştan şikayet etmişti. Kurula göre ilaç giderleri hastane masraflarından sonra GKV'deki ikinci en büyük harcama kalemi ve doktor hizmetlerinden bile fazla. Dahmen etkili bir önlemin patentli ilaçlardaki üretici indiriminin geçici olarak %7'den %17'ye çıkarılması olacağını söylüyor. Bu önlem yaklaşık 3 milyar euro tasarruf sağlayacak. Peki Bundestag'daki en büyük muhalefet partisi AfD ne diyor? Sağlık politikası sözcüsü Martin Sichert, Junge Welt'e verdiği demeçte ilaç fiyatlarının daha fazla düşürülmemesi gerektiğini belirtti.
Zaten şu anda 500'den fazla ilaçta tedarik sıkıntısı yaşanıyor. Çünkü Almanya'daki fiyatlar uluslararası karşılaştırmalarda yüksek değil. Sağlık krizinin bir başka boyutu da hastanelerin kapanması. Alman Hastaneler Birliği DKG Başkan Yardımcısı Neumeier Junge Welt'e şöyle konuştu. 2022'den bu yana 82 lokasyonda toplam 67 hastane iflas başvurusunda bulundu. Kamuya ait hastaneler zaten sürekli parasız olan belediye bütçelerinden desteklenmek zorunda kalıyor. Diğerleri ise kapanmak zorunda kaldı. Kuşkusuz Almanya'nın sağlık sistemi çöküşün eşiğinde. Bakanlar Kurulu üyeleri sağlık sistemine yama yapmaya devam ettikçe yan etkilerin ölümcül olabileceği belirtiliyor. Son 5 yılda Almanya'daki kitapçıların sayısı %24 azalarak 3390'dan 2980'e düştü. Çalışan sayısı da 28.000'den 22.620'ye geriledi. Artan kira ve personel maliyetleriyle online alışverişin etkisi düşüşün başlıca nedenleri arasında gösteriliyor. Buna rağmen kitapçıların cirosu 3,6 milyar eurodan 4 milyar euroya %9 yükseldi. 2023'te kitapçı satışları sektörün toplam cirosunun %42'sini oluştururken online satışların payı %21'den %26'ya çıktı. Toplam sektörel ciro ise 9 milyar eurodan 9 milyar 700 milyon euroya yükseldi. Almanya'da en çok okunan kitap türleri arasında gerilim, polisiye, psikolojik kurgu ve tarihi romanlar yer alıyor. Kitap okuma alışkanlıkları ise Avrupa ortalamasının üzerinde seyrediyor. Gençler arasında okuma oranı Almanya'da %12 civarında. Son haberimiz Orta Doğu'dan. Kudüs'ten mektup var. Barış planına rağmen İsrail, Gazze ve Batı Şeria'daki şiddet eylemlerine son vermedi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump önce Beyaz Saray'da, ardından İsrail Parlamentosu Knesset'te ve son olarak da Şarm El Şeyh'te düzenlenen Barış Zirvesi'nde barışı ilan etti. Ancak Doğu Kudüs ve Batı Şeria'daki halk televizyonda yaşananlara inanamadı. Zirve uluslararası siyasette bir gösteri olarak yorumlandı. Bu sırada Tel Aviv'de on binlerce İsrailli serbest bırakılan son 20 rehineyi coşkuyla karşıladı. Ancak Batı Şeria ve Doğu Kudüs'teki Filistinli ailelere kutlama yasağı getirildi ve ihlallerde tutuklama ve saldırı tehdidi uygulandı. Şiddet sahada devam ediyor.
Ramallah'la Bir Zayt arasındaki Beytin köyü ve Beytüllahim'deki Dahisel mülteci kampı yerleşimciler ve ordu tarafından saldırıya uğradı. Gazze şeridi hala büyük ölçüde işgal altında. İsrail güçleri sınır bölgelerine yaklaşan Filistinlilere ateş açıyor. Binlerce kişi evlerine dönse de büyük yıkımla karşılaşıyor. Trump'ın barış planı çerçevesinde yardım geçişleri öngörülmesine rağmen İsrail hala çok sınırlı miktarda gıda, ilaç ve barınak malzemesi geçişine izin veriyor. İsrail misilleme adı altında saldırılarını sürdürüyor. Saldırılara ölen rehine cesetlerinin tamamının teslim edilmemesi gerekçe olarak gösteriliyor. Filistinlilerin tek umudu İsrail şiddetinin sona ermesi, temel ihtiyaçların ulaşması ve Gazze'de evlerin yeniden inşasıyla özgürlük ve kendi kaderini tayin etme hakkının sağlanması olarak öne çıkıyor. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.